Ya bu vergi meselesinden biraz para politikasına döneceğim. Çünkü Sayın Cevdet Akçay'ın açıklamaları var. Ee, bence çok önemliydi.
Hı.
Bir e, faiz toplantısından üç gün sonra açıklama yaptı Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. Ee, özetle diyor ki faiz indirimi gündemde değil.
Hı hı.
Boşu boşuna <laughs> beklemeyin demeye getirdi. Bilmiyorum bence. Yani, ha?
Yani hem Cevdet Akçay'ın da açıklaması vardı hatırlarsan Cuma günü, değil mi?
Evet. Evet.
O da benzer şey diyordu. Ee, ama yani Cevdet Akçay, e, Cev, yani iki Cevdet
Ha, Cevdet Yılmaz'ı mı diyorsun?
Cevdet Yılmaz'ın dışında Cevdet Akçay da yaptı.
Tamam, Cevdet Akçay, evet.
Heh.
Asıl Cevdet Akçay'ın çok önemli açıklaması Reuters'a, değil mi?
E tamam. Eyvallah. Sen onu söylüyorsun değil mi?
Ben onu söylüyorum.
Tamam. Okey. Cevdet Yıl Hayır, Cevdet Yılmaz'ın Yılmaz dediğin gibi geldi bana da onun için.
Sen Cevdet Yılmaz'ın da mı var diyorsun? Ha, yanlış, belki de benim ağzımdan yanlış çıkmıştır ama Cevdet Akçay'ınki daha önemli para politikası.
Heh. Tamam. Önemliydi. Önemliydi. Ben de biraz e, tartışılması gereken de bir tarafı var. Yani hocama, hocam önce istersen hocamdan alalım, sonra ben de bir şey sormak istiyorum.
Tamam. Buyurun hocam.
Ee, teşekkür ederim. Ee, şimdi aslında tabii önemli, bu çok alışkın olduğumuz bir şey değil. Merkez Bankası Başkan Yardımcılarının ya da para kurulu üyelerinin açıklamaları. Ee, bu açıdan belki bundan sonrası için de Merkez Bankası'nın iletişim politikasında hani yeni bir e, kanal, yeni bir e, yöntem de olur. E, ben faydalı olabileceğini düşünüyorum. Bunun örneklerini bütün dünyada da biliyoruz. Açıklamanın içeriği önemli ama içeriğinden öte e, bu tür bir kanalın açılması da önemli diye düşünüyorum öncelikle. Şimdi tabii e, açıklamanın içinde birçok nokta var. E, burada e, özellikle piyasa katılımcıları anketinde aylık enflasyon e, bir buçuklar civarında Temmuz ayı için öngörüldükten sonra da geldi. E, metinde de vardı bu e, açıklama. E, aslında baktığımızda Temmuz ayının yüksek gelebileceği yönünde bir beklentiye, yani buna biraz da hazırlık konusunda önemli bir mesaj içeriyor diye düşünüyorum. Özellikle bu yönetilen, yönlendirilen fiyatlar ve bunların artışının hani vurgulanması, Temmuz ayının yüksek gelecek olması bir kere piyasanın enflasyon beklentini bir tık ötelemesi için bir iletişim kanalı açılıyor gibi geliyor. Ee, ikincisi, yani burada beklentileri doğru yöne çekebilmek açısından da bir e, mesaj var diye düşünüyorum. Ee, tabii ikincisi de aylık enflasyon konusunda Merkez Bankası'nın özellikle bir buçuklara doğru inmesini beklediği bir patika var e, önümüzdeki süreçte. Burada da tek bir veriyle hareket etmek istemiyor. Temmuz ayı bunun dışında kalıyor. Ağustos da dışında kalabilir. Doğalgaz zamları vesaire, e, gecikmeli zamlar, birçok şey Ağustos'ta da bu, bu bunun dışında Görece yüksek, yıllık sert düşecek olsa da bir enflasyon gelebilir. Yani ben şunu okuyorum, bir, iki, iki tane birkaç nokta var. E, en az iki ay e, üst üste bu bir buçuklar civarına düşen bir enflasyon. En azından bu patikayı görmek, mevsimsellikten, takvim etkisinden arındırılmış olarak görmek isteyecek gibi gözüküyor. Bu tabii e, e, Eylül değil, Ekim, Kasım biraz bu indirim beklentilerini bu tarafa öteliyor gibi gözüküyor. E, bu anlamda e, çabuk beklentileri varsa daha kısa sürede bunu öteleme amacını taşıyor. İkincisi, e, orası kritik bence. Yani reel sektörün, tamam piyasa katılımcılarının enflasyon beklentileri Merkez Bankası'na yakınsıyor ama mesela Temmuz ayında e, böyle çok ciddi bir aslında beklentide e, farklılaşma, çok e, gerçekçi bir beklenti çıkmadı. Reel sektörün beklentileri ve hane halkının beklentilerinin yakınsaması yönünde bir vurgu var. Burada da bir tabii daha çok reel sektöre, fiyatlama davranışı yapan reel sektöre bir mesaj veriliyor ama bence o e, ne kadar e, sonuç verebilir, e, bu konuda şüphelerim var. Çünkü reel sektörün fiyatlama davranışı biraz realiteyle alakalı, ücretle alakalı, hükümetin, ekonomi yönetiminin yaptığı, yönlendirdiği, yönlendirdiği fiyat artışlarıyla alakalı, fiyat artışlarına olan, enflasyon verilerine olan güvenle alakalı. Dolayısıyla bu birçok unsuru içeriyor bu anlamda. Biraz daha zorlu bir alan orada sanıyorum.
Evet, Hakan abi sen
Kısaca böyle bir ilk değerlendirmelerim. Hı hı.
Evet. Şimdi ben de şöyle bir tarafıyla da okudum bu şeyi. Ee, Cevdet Akçay diyor ki e, bence doğru bir şekilde e, ya bir yanıyla bir gündemde yok diyor. Enflasyon beklentiler bir kere daha oturmuş değil diyor ki haklı. Yani ben iş dünyasıyla da konuşuyorum. Hatta zaten çağrısı onlara. Diyor ki gelin artık şu siz de bizim şu hedeflerimize göre bir takım fiyatlarınızı ona göre ayarlayın ki bu iş bir sonuç versin diyor. Ben şimdi mealen söylüyorum. Kendi e, okuduğum şekliyle söylüyorum. Öyle yapın ki faiz indirimlerine de başlayalım kardeşim diyor. Yoksa diyor siz buraya yaklaşmadığınız sürece biz diyor bu enflasyon meselesini e, böyle takip etmek durumundayız. Faiz indirimine de gelemeyiz diyor.
kime çağrı yapıyor?
Firmalara.
Özel sektöre.
Tabii yani özellikle bence en kritik noktası oydu Cevdet Akçay'ın açıklamasının.
De mesela şeye yok mu? Kamuya yönetilen, yönlendirilen fiyat ya böyle yapmayın falan.
Kamuya yok. Ka Heh, aynen öyle.
Yüzde kırklar elliler havada uçuşuyor.
Aynen öyle, kamuya da kesinlikle bir şey söylemesi gerekiyordu. Sanki özel sektör tamamen kendi kendine yapıyormuş gibi yüzde otuz sekiz elektrik zammı geldi vesaire filan.
Suçlu gibi. Evet.
Ama kendi içinde söyledikleri hem tutarlı hem de doğru şeyler. Bir yandan da şunu da gördüm.
Belki bunu ön plana çıkarmadı, medya da çıkarmadı, kanallar da çıkarmadı. Kendi ifadelerinde de belki çok önde değildi ama şunu da söylüyordu. Bir yanıyla da yani ne kadar diyor erken faiz indirimi zararlıysa aslında gecikmiş ve aşırıya kaçmış, uzamış, gereksiz yere uzamış bir e, faiz, yüksek faiz de o derece sıkıntılıdır diyor. Bunun da aslında altını çiziyor. Bence bu tarafıyla da ilgili tartışılması gereken bir şey. Ben şöyle algıladım hocam. Ya e, burada bir bütünlük yapalım, bir beraber hareket edelim ki e, biz bizim niyetimiz faizleri hep yüksek tutmak değil. Biz bunları aşağıya çekeceğiz ama buna bir zemin hazırlamadan bu işi yaparsak çok sıkıntı olur. Zaten Hakan Kara Hoca da gördüğüm kadarıyla hemen onun arkasına dedi ki bir çuval inciri berbat etmemek için e, aslında Cevdet Akçay'ın açıklaması biraz buna yönelik dedi. Hani erken bir yere doğru gidilmesin diye e, bir açıklama yapıyor dedi. Ama e, ben reel sektörle konuştukça şunun farkına varıyorum. Reel sektör de e, güvenmiyor ortama ve şundan tedirgin. Ben ya ben sadece faiz indirimini, e, faizi yükseltirim. Vallahi herkes işte görüyorsunuz zaten ortalık zombi şirket dolu. E, bunlar elensin. Bunlar e, aşağıya yani işte gidenler gitsin. Kalan sahalar bizimdir. Ben faizi yükseltirim, kalan sahalar bizimdir anlayışı var gibi görüyor. Çünkü finansmana erişmek istiyor, erişemiyor. T L'de kısıtlamalar var. Döviz alayım diyor, dövizi küt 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 indirdiler bir buçuk. Tabii yapılması gereken konular ama bir yandan da ödeme sistemleri de bu sefer ödeme mekanizmaları da zora giriyor. İşte hırdavatçılar geldi, diyorlar ki spota veriyoruz biz. Başka türlü çıkamıyoruz çünkü finansmana erişemiyoruz. Zaten çok yüksek. Sistemi de bozan bir durum var. Sistemin o bozukluğuna da hiçbir müdahale gelmeyince sadece faiz yüksek, e tamam işte bizim işlerimiz para politikasıyla hallolacak gibi bir hava olunca herkes de bu sefer vallahi kardeşim her koyun kendi bacağından asılıyor herhalde deyip ben ne kadar birim fiyatımı yukarıya da tutabilirsem bu sabit maliyetlerimle e, maalesef gelirlerim arasında talep düşüklüğü nedeniyle azalan e, şeyi e, gelirlerimi azalan gelirlerimi ancak zam yaparak bu işin içinden çıkarım diye düşünmeye başlıyor. Merkez Bankası'nın istemediği aslında bir yere gitmiş oluyor. Buna bir çözüm lazım hocam ama bunun çözümü para politikasında değil gibi geliyor bana. Ne dersiniz bilmiyorum.
Ee, çok doğru bence, gayet güzel özetlediniz Hakan Üstadım. Şimdi burada bence birkaç nokta var. Yani, e, Cevdet Hoca'nın, ben hep meslektaş <laughs> olarak da hoca diye söylüyorum. Cevdet Akçay'ın açıklamalarında aslında şöyle bir mesaj da var bence. Ee, burada bu beklentilerin yakınsaması için, e, birlikte aynı bir masanın etrafında da oturmak gerekiyor. Benim de gördüğüm şu anda, mesela oradan da görüyoruz, piyasa katılımcıları anketi daha çok finans sektöründen alınıyor. Reel sektör şirketlerden alınıyor. Bir şu anda baktığımızda ekonomi politikaları ile ilgili gidişatta finans sektörü daha olumlu bir gidişat yönünde daha çok bir, e, rapor, görüş ortaya koyarken reel tarafta sıkıntılar daha fazla dile getiriliyor ki bence de ciddi bir haklılık payı var. Ben geçmişte bu kadar farklılaştığını çok hatırlamıyorum. Yani bu anlamda bir fark var. Reel tarafla finans tarafının, e, gidişata ilişkin bakışında bir ortak noktaya doğru gelmek gerekiyor. Burada da aslında böyle yüksek enflasyonla mücadele programlarında, e, bir tamamlayıcı unsur gelirler politikasıdır. E, yani bizim bir zamanlarda çok konuştuğumuz heterodoks dediğimiz politikalar, bu ortodoks dediğimiz geleneksel politikalara ilave olması gereken bir politika. Biz onu çok doğru kontekste, çerçevede konuşmadık.
Hocam grafiği de ekrana yansıttık. Çok özür dilerim izleyicilerimize de ben rakamları da söyleyeyim.
Heh, evet.
Ee, piyasa katılımcılığı, bu son Temmuz e, Merkez Bankası'nın açıkladığı Temmuz grafiği, Temmuz verisi. on iki ay sonrası için enflasyon beklentisi az önce sizin vurgu yaptığınız grafik üzerinde ekrana geldi.
Hı hı.
En yukarıda hocam hane halkının bir yıl sonrası için enflasyon beklentisi var ki artmış ilginç bir şekilde sıfır nokta beş puan artmış Temmuz'da düşmek yerine yüzde yetmiş iki.
Evet.
Ortada reel sektör yüzde elli beş, bir nokta iki puan azalmış. Piyasa katılımcıları sizin söylediğiniz bir nokta sekiz puan azalmış, yüzde otuz. Yani piyasa katılımcıları, profesyoneller bir yıl sonra otuz enflasyon bekliyor. Reel sektör elli beş bekliyor. Vatandaş yetmiş iki bekliyor.
Evet. Hatta belki geçen yayında da konuşmuştuk, ee, sevgili Barış. Bu geçen yıl Haziran'a bakmıştım ben. Geçen yıl Haziran ayında, e, yine piyasa katılımcıları otuz otuz iki bekliyor. Grafikten de görebiliriz. E, reel sektör ellinin üzerinde bekliyor on iki ay, yani geçtiğimiz Haziran, iki ay öncesini, bir ay öncesini. Hane halkı yüzde yetmiş iki bekliyor. Rakama baktığımızda tam yetmiş iki, yani eğer kim tutturdu dersek hane halkı tutturmuş, e, e, enflasyonu.
E, bu anlamda
Hocam halkımızın sağduyusu.
<laughs> Aynen.
yani on iki ay sonrasını tam orta noktasından bilen, on ikiden vuran hane halkı olmuş. Dolayısıyla bu bence önemli. Eğer bu dediği de tutarsa hanelerin gelecek on iki ay sonra da yine yetmişin üstünde bir enflasyon bizi bekliyor demek. Bu yani acaba piyasa katılımcıları mı reel sektöre ve hanelere biraz daha bakmalı? Yani yakınsaması gereken hangisi veya Merkez Bankası bu tarafa daha mı çok bakmalı gibi bir soru da akla geliyor. Ben şöyle hızla tamamlayayım. Burada bu beklentilerin yakınsaması için Ekonomik Sosyal Konsey gibi bir birlikte bir masa etrafında ekonominin farklı birimi, devlet, ekonomi yönetimi, sendikalar, sanayi odaları, ticaret odaları temsilcileri bir masa etrafında bir konsensüs oluşturmalı. Ee, mesela sendikalar diretiyor çok haklı olarak ücret artışı istiyor. İşte yüzde yirmi yetmez diyor, otuz diyor, kırk. Yani yüzde yirmi olacaksa devletin yönettiği, yönlendirdiği fiyatlarda yüzde yirmiden fazla artmaması gerekiyor. Özel sektöründe bu fiyat artışı konusunda evet devlet bu kadar artıracak, sendikalar buna razıysa ben de buna dikkat edeceğim gibi bir taahhütte bulunması gerekiyor. üç ay altı ay. Herkes buna uyarsa üç ay altı ay sonra mesela yüzde yirmi arttı, yüzde on bir artış için yeni bir altı ay daha gidiliyor. Yani basitleştirerek söylüyorum bunu, hani siz de yapın işte kamu bu kadar zam yapınca özel sektörden bunu beklememiz çok gerçekçi değil. Hani yönetilen, yönlendirilen fiyatlar artınca ya da ücretler bir yere gidince ücret artışları beklentisi çok normal. Çünkü yönetilen, yönlendirilen fiyatlar artıyor, özel sektör ciddi zam yapıyor. Bunu herkes oturduğu yerden yaparsa e, para politikasıyla bu işin sonucuna gitmek çok daha zor. Yani tüm kesimlerin temsilen sadece ekonomi yönetimi değil, herkesin işin içinde olduğu ve desteklediği, güvendiği birbirine bir ortamı yaratmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu çok çok önemli. Gerçekten hani hocam daha önce de söyledi. Bir kur politikası da e, kesinlikle şart. Yani biraz öngörmek gerekiyor.
Turizmciler yapamıyormuş bak kontrat.
Ya aynen kontrat yapamıyorlar.
Kur ne olacak?
Onun şimdi sıkıntısını şu anda hissetmeye başladılar. Bir zaman önce nasıl olsa filan diye bakılıyordu ama öyle olmadı işte. Kuru tutuyorlar. Kuru tutmaya da devam edecekler belli ki. Ama ben kuru tutacağım diyorsak, diyoruz. Ama bununla ilgili politikamızı net olarak ortaya koyuyorsak o zaman ihracatçıyı ayakta durabileceği şekilde nasıl destekleyebiliriz, buna da bakmak lazım. Yoksa onların zam yapması filan kaçınılmaz. Çünkü adam kendini kurtarmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani Ankara'da e, hakikaten bak laboratuvar araç gereci üreten bir firma. Diyor ki Allah aşkına abi bana kimse diyor katma değeri yüksek ürün demesin diyor. Benimki zaten katma değeri en yüksek ürün diyor. Ama ayakta durmakta bu kur politikasıyla ben çok zorlanıyorum ve nereye kadar sürecek merak ediyorum diyor. Ben ne yapmalıyım? Hakikaten yönsüz kaldım diyor. Bunlara da biraz daha bakmak lazım. Yani ortamda bir güven oluşursa özel sektör fedakarlık yapar. Ondan vatandaş da etkilenir. Ama kimsenin ben fedakarlık yapacağım ama bu taşın altında da ben ezileceğim fedakarlık yaptıkça diye düşünüyorsa, güven duymuyorsa kimseden ya siz hadi bakalım bizim rakamlara yaklaşın demek çağrısıyla halledilecek bir şey değil. Çağrı doğru, uyarılar doğru ama bir takım adımların atılması lazım ama o Merkez Bankası'nın yapabileceği bir konu değil.
Bir, buyurun hocam.
Yok, yani bence çok güzel bir örnekti. Hani bu katma değeri, eğer böyle bir firma zaten hani işte evet en rekabetçi ürünle çıkıp bu benim için önemli diyorsa bu çok çarpıcı bir örnek zaten ki bizim baktığımız, dışarıdan izlediğimiz de bu. Yani bu bir iki sektör değil. Hani turizm gibi Türkiye'nin en rekabetçi sektörü, işte en iyi turizm ürününü sunan bir sektörden bahsediyoruz. Hani o sektör bunu söylüyorsa o zaman e, demek ki fiyat önemli. Yani çok kaliteli bir turizm şeyimiz, otellerimiz vesaire oldukça iyi, rekabetçi ama bu noktada tıkanıyorsa yani bu tarafa bir kulak daha fazla vermek ve bir çözüm arayışında olmak gerekiyor galiba.
Hocam e, ben bir kez daha e, Sayın Cevdet Akçay'ın, Cevdet Hoca hakikaten hepimizin deyimiyle bildiğimiz, sevdiğimiz hocanın öyle hitap ediyoruz. Böyle daha kurumsal Sayın Cevdet Akçay falan demek yerine hoca...
O, o bizim Cevdet hocamız yani, o, o
Aynen.
Evet.
değişmez.
Hepimizin hoca. Ya Selva Hoca öyle konuşuyorum. Cevdet Hocam benim Boğaziçi'nde hocam diyor şimdi.
O aynı.
Yani daha ne olsun. O yüzden hocaya bir kez daha selam ve sevgilerimizi gönderelim. Şöyle bir ifadesi var. Benim o röportajda en dikkat çeken Hakan abi bence bölüm. Sen senin aldığın bir yer var belki hocamın. Hani benim de en çok dikkatimi çeken şu oldu. Naçizane hani sizin aranızda.
Ne demek?
Diyor ki hocam beklentiler sıkı duruşumuza ne kadar duyarsız ve tepkisiz kalırsa dezenflasyon politikasının üretim ve istihdam açısından maliyeti de o kadar yüksek olacaktır.
Tabii.
Yani diyor ki ey arkadaş, beklen, biz bir türlü beklentileri kıramasak biz bu yüksek faize devam ederiz. Ve bu da Bu hem üretimi vurabilir, yavaşlatır, hem de istihdam konusunda maliyeti daha yüksek olur diyor. Şimdi bu, bu cümleyi yorumlamanızı diyeceğim ama şunu da ekleyeyim. Şeyi uzatmak istemiyorum, çok özür dileyerek. Dedik ki hocam işte vatandaşın farklı, reel sektörün farklı, piyasa profesyonellerin farklı. Biz bu yorumu yaparken bence bir TÜİK tartışmasını da tüm bu yorumun içine koymalıyız. Piyasa profesyonelleri TÜİK'le çalışıyor. Vatandaş TÜİK'le beklentiler oluşturmuyor. Benim naçizane yorumum o olur. Buna hocam ne dersiniz?
Hı hı.
Ee, şu daha maliyeti yüksek ol. Yani ben diyor resesyonu göze alırım diyor herhalde bu şey.
Evet.
Para politikası açısından.
Ya ona da bir şey var ama resesyonu da istemiyor.
Ha?
İstemiyor. Onu da söylüyor. İçinde var.
Öyle mi diyorsun?
Evet, var.
Peki hocam ne der buyurun.
Şimdi evet, bence de bu, bu kısmı çok önemli gerçekten. E, Merkez Bankası'nın para kurulundan sonra yayınladığı o bültene de baksak, Cevdet Hoca'nın açıklamalarına da baksak üç tane unsur öne çıkıyor. Yani Merkez Bankası'nın bu hedefe ulaşmak için başarmak istediği üç nokta var. Biri iç talebi yavaşlatmak. İkincisi T L'nin reel olarak değerleneceği bir ortam yaratmak. Üçüncüsü de beklentileri Merkez Bankası'nın tahminlerine yakınsatmak. Şimdi bu üçünden reel olarak T L'nin değerlenmesi belki en güçlü tarafta giden o. Her ay T L değerlenerek gidiyor ve aslında işte bu enflasyonla beklentileri şekillendiriyor, pozitif yönde katkı bulunuyor ee, şimdilik. İkincisi iç talep uzun süre direndi ama son bir iki aydır daha fazla bunun yavaşlaması yönünde sinyaller var. Yine yeterince güçlü değil. Üçüncüsü beklentiler. Şimdi bu üçünde bir tek kur tarafı güçlü Merkez Bankası işte veya ekonomi yönetimi tutabiliyor. Beklentileri yakınsatmaya çalışıyor. İç talebi, e, işte, e, daha da fazla yavaşlatmak istiyor. Biraz olumlu gelişme görse bile. Bu üçü beraber olması lazım diyor. Cevdet Hoca'nın da bence vurgusu bu yönde. Eğer bu beklenti yakınsamazsa o zaman reel, T L'nin reel değerlenmesi daha uzun sürecek. İç talebin zayıflaması, e, süreci daha uzun sürecek. E bu da reel tarafa daha fazla sıkıntı demek. İstihdam demek, ciro sorunu demek, kar sorunu demek, e, işte kurun böyle kalması, rekabet sorunu demek. E, bu da sürdürülmesi çok kolay değil. E, o zaman hadi biz biraz bırakalım, e, gevşetelim deyince bu sefer hani iç talep biraz daha canlanacak, kurun enflasyona geçişkenliği artacak. Yani o üç, e, üçü de gerekli ve birbirine destek olması gereken unsurdan birisi eksik olursa diğer ikisinin, e, yani yolu yarı yolda bırakmak ya da ikisinin getireceği maliyeti arttırmak gibi bir riskten bahsediyor. Çok doğru. E, ama burada, e, kritik nokta maalesef o beklentileri hızla yakınsatmak Merkez Bankası'nın tam kontrolünde değil. Dediğim gibi yani bu, bu güveni daha farklı mekanizmalarla yaratacak bir çerçeve oluşturmak, o ekonomik sosyal konsey adına ne dersek diyelim. Yani bu, bunu başarmak gerekiyor.
Reel tarafa biraz burada, e, yani iç talebi belki daha fazla yavaşlatırken burada sıkıntı yaşayacaklara karşı önlem almak, işsizlik sigortası gibi, e, kredi risklerine karşı, e, kredi yapılandırmaları konusunda nasıl bir önlem alınacak, bunun gibi iç talebi zayıflatırken ama kuru da biraz doğru yere taşıyarak Türkiye'de asıl sanayi, turizm, yani birçok sektörü de ayakta tutacak, dış talebi devreye sokacak bir şey var. Yani bence iç talebi bastırıp dış talebi devreye sokacak bu çıpalarda bir dengelenmeye ihtiyaç var. Yani o beklenti gelirken, e, getirmeye çalışırken bir taraftan bir yere kura bu kadar asılmamak. Yani kur tek ve ana çıpamız olursa biz asıl, e, hani talep konusuna odaklanırken üretim tarafına daha fazla zarar verebiliriz. O yüzden hani o talebi daha fazla kısalım, en azından üretim tarafını dış taleple biraz kurtarmaya çalışalım diye düşünüyorum. Naçizane benim de görüşüm bu yönde.
Hı hı.
Bakalım, izleyeceğiz.
Evet. Peki, e, valla hakikaten işler kolay değil hocam. E, geçen hafta da ben söylemiştim. Hakikaten zorlu bir sürecin içinden geçiyoruz. Belki son çeyrek biraz daha zor olacak hepimiz için.
Doğru.
Evet.
E, son belki şunu e, tamamlarken e, dediğiniz gibi yurt dışında da örneklerini gördüğümüz aslında bir iletişim kanalı daha açılmış oldu. Benim tek endişem, hani naçizane korkum şu, e, üst üste faiz inmeyecek, faiz indirimi gündemimizde değil dedikten sonra yakın bir zamanda faiz indirimi gelirse bu sanki pek iyi olmaz. Yani umarız bu duruş, bu mesajlar e, kalıcı olur. Bir geri dönüş olmaz. Çünkü öbür türlüsü biraz daha sanki e, hani o zaman bak öyle diyordunuz gibi bir eleştiriye sanki konu olabilir diye düşünüyorum.
Hmm.
Bu kadar çok faiz indirimi olmayacak demek de üst üste e, bilmiyorum tartışılabilir mi?
Evet.
Biraz belki işin ince tarafı ama
Tartışılabilir tabii ki. Bir hocamla bence bir kere daha bu konuyu bir ele alalım biz.
öyle mi?
<chuckles> Çok doğru. Evet, yani başka bir yayında konuşalım. Bence bu çok önemli bir nokta. Hani, e, Merkez Bankası, yani para o beklentileri yakın satmak açısından da son derece önemli. E, izleyeceğiz ama son bir not. E, ayın sekizinde sanıyorum enflasyon raporu gelecek. Bakalım orada Merkez Bankası, e, gelecek yıl özellikle iki bin yirmi beş tahmininde bir güncelleme yapacak mı? Yani orada on dört durduğu müddetçe, e, Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentileri canlı kalır. Çünkü hani bir yıl neredeyse on beş ay sonra on, on dörde ineceği konusunda bir Merkez Bankası duruşunu koruyorsa o zaman bu beklenti şeyi artar. E, indirim beklentisi daha da artabilir. Onu belki sekiz Ağustos önemli olacak gibi görünüyor. İyi yayınlar diliyorum. E, iyi haftalar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.